Daha gelmeden önce de 3 şey atmıştı. 3000 atmıştı.
Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Aleykümselam. Şapkayı çıkaralım, herkes tanısın bizi.
Çıkar çıkar. Hamit abi seni herkes tanısın.
Şapkayla da tanırlar. Sıkıntı yok reis.
Turu bitirdik. Biraz istirahat ediyoruz. 30 bin adım oldu. Bakalım.
Allah izin verirse daha bir 5-10 bin adım atarız.
Atarız inşallah inşallah. Son 7 gün kaldı.
Sabaha kadar buradayız.
Sabaha kadar. Bugün cumartesi, yarın yatarsınız.
Tam akşama kadar buradayız.
Ha.
Aslında bir yatak getirip burada yatmak da lazım.
Tabii abi. Böyle bir güzellik var mı?
Boğaz manzaralı.
Maşallah. Evet. Şöyle balıkçıları da gösterelim.
Balıkçılar balık tutuyor. Bir manzarayı da göster.
Evet.
Millet görsün hangi manzarada oturduğumuzu da görsünler.
Görsün. Evet abi.
Böyle boşuna gelip gitmiyoruz.
Ha, yani tabii manzaranı süper.
Manzarayı bir göster.
Şöyle.
Yeşillikleri göster.
Oo.
Oh!
Cennette miyiz neyiz Hamit abi?
Evet.
Şu güzelliğe bak.
Yeşillikleri gösterdin mi?
O gösterdim abi. Galata Kulesi'ni de göstereyim.
Cuma'yı gösterdin mi?
Bas Cuma Reis. Bir el salla.
Beni gösterme reis, korkuyorlar.
Tamam.